Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz yine X P L A. Evet arkadaşlar, öncelikle X P L A'nın daha öncesinde ben Staking Challenge'ı size söylemiştim. Buradan beş yüz bin X P L A dağıtıldı. Eğer yaptıysanız arkadaşlar güzel bir kazanç sağlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada çünkü ben de daha öncesinde stake'imi yapmıştım. Bunun haricinde yeni bir event daha gelecek. Burada bir milyon adet X P L A dağıtılacak. Bununla alakalı çok yakında video geliyor. Walkmining kısmına da gelirsek arkadaşlar, biliyorsunuz ki birçok yürüme uygulamasıyla bugüne kadar piyasada çok fazla para kazanan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız oldu ve buna bazlı da birçok proje çıktı. Fakat bu projenin farkı yine diyorum X P L A'nın içerisinde olması. Web iki ve Web üçü bizler için birleştiriyorlar arkadaşlar. Belki daha öncesinde bu projeyi oynamışsınızdır. Bu çünkü daha uzun süreçti, yani daha önceden olan bir proje. Hem App Store'da hem de Google Play'de arkadaşlar bulunuyor gördüğünüz gibi Walk Mining projemiz. Burada yaptığınız şeyler arkadaşlar oyunun içerisinde Move to Earn, yani yürüyerek para kazanmak, yürü, topla ve kullan diyor. Neredeysen ne zaman istersen diyor bize arkadaşlar. Birinci adımımız sadece yürü diyor. Yürüdüğünüz zaman boyunca arkadaşlar belirli ödüller kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi işte dokuz bin step'te yetmiş tane mine'lamış gibisinden. Daha sonrasında mineral box'ı arkadaşlar collectliyorsunuz. Şuradaki mineral box'ı ve yüz enerji ile beş yüz enerji arasında arkadaşlar her gün gördüğünüz gibi ulaşım sağlayabiliyorsunuz bir klikte. Şimdi bunun haricinde oyun içerisinde arkadaşlar in-game reward sistemi var. Buradaki mağazada arkadaşlar istediğiniz gibi satın alım vesaire yapabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi sadece kazanç yolu yürümeyle oluyor. Yürüdükçe kazanıyorsun. Shop'tan bazı şeyler alıyorsun. Bu shop içerisinde gördüğünüz gibi daily bonus var. Bu daily bonusu gördüğünüz gibi sadece reklam izleyerek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun haricinde de burada mesela token'ımız nedir? iki V K G, yani nedir? Walk Mining token arkadaşlar. Aslında böyle düşünebilirsiniz. Burada belirli hedeflere ulaştığınız zaman sizlere V K M ve V K G veriyor. Bunların hepsini teker teker tamamladığınızda ekstra tokenlara sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunun haricinde de referral sistemi var. Bu referral sistemiyle beraber arkadaşlarınızı invite ederek ekstra da V K M token kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun içerisinde mini game'lerimiz var. Attendance check'ler var arkadaşlar. Burada yine kripto ile bonus token kazanma olayları var ve invite token kısmı var. Buradaki topladığınız kripto tokenları önemli şeylerden birisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Starbucks on dolarlık gift card alabiliyorsun. Veya işte Solana token alabiliyorsun. Binance Online gift card alabiliyorsun ya da direkt X P L A token alabiliyorsun gibi gibi. Şurada gördüğünüz gibi on tane Solana token beş yüz V K M ediyor. Bunları da bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz buradaki çekilişlere. Buradaki çekilişlerin kazananları da direkt olarak o ödülleri alıyor arkadaşlar. Bugüne kadar atılmış adımları gösteriyor burada gördüğünüz gibi. beş yüz step'te bir çekim yapmışlar. Burada bazı insanlar minerların ismi geçmiş. Burada örnek olarak gösteriyor. View Explorer kısmından da bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minerlar ve attıkları adımlara bazlı da tokenlar kazanmışlar. Bunun aşağısında da işte reward'ları gösteriyor bizde. Game winners, oyunlar içerisinde kazananlarla alakalı. Buradaki, çok özür dilerim, şu ana kadar atılan step miktarı yirmi altı milyar adım atılmış. Hadi yürüyelim diyorlar arkadaşlar. Bu projenin daha sonrasında gerçek hayatta telefonla beraber ben de yürürken size videosunu çekeceğim. Aklınızda bulunsun. Zaten X P L A'nın arkadaşlar ne kadar büyüdüğünün farkındasınızdır ve her yere yayılmış durumda şu anda. Her yere bir şekilde kapak atıyorlar diyebilirim. Hem Web üç sektörüne hem oyunlara hem böyle gerçek hayatta entegre oyunlar yapıyorlar diyebilirim. Oynayabilirsiniz. Dediğim gibi bundan sadece sizi bilgilendirmek istedim. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır diyoruz. Görüşmek üzere. Aşağıya invite kodumu bıraktım. İleride çekilişler olabilir.